Gel. Ne oldu, konuşabildin mi Ebu Felat'la?
Konuştum. Hissiyatın bu işte parmağı olduğunu söylüyor. Yemen Şeyhi Yahya El Said ölürse bu melun Arap Yarımadası'nın tek sahibi olur. Adamın tek niyeti bu.
Ne yapıyoruz o zaman?
Hep beraber ona güzel bir oyun oynayacağız. Bir fikrim var. Hoş geldin. Biz de seni bekliyorduk.
Hele iki laflayalım seninle. Çöl kartalı.
Teslim ol. Bana sağ lazımsın. Kaçtı şerefsiz.
Dert etme oğul. Sayende Yahya El Said'i kurtardık.
Tam tahmin ettiğim gibi. Şeyin güzergahı biliniyordu.
İstanbul'a gelmeden onu karşıladık. Tebdili kıyafetli arabalarımızı değiştirdik. Böylelikle şeyhi güvenceye aldık. Şeyhin yerine geçip suikastçıyı beklemeye başladık.
Hadi bakalım. Vur bismillah.
Ben şeyhi korumaya gidiyorum hocam. Çeyrek, çeyrek. Benimle gelin. Müsaadenizle hocam.
Müsaade senin.